Aa, kod 0 vermek lazım.
Bir baktım iki tane araba var aşağıda.
Ananı.
Yani o kadar çabuk olacağını Dedim.
Şimdi kod sıfırda bizim için vermek lazım.
Ben söylüyorum, tek rakibim Türk Hava Yolları.
Efendim buraya niye gidiyoruz ki?
Yaralı vatandaş.
Yaralı mı? Orada ne bakıyormuş acaba?
Yok. 10-11 vardı galiba, yaralı o değil de.
Görüyorum, gözüm var.
Yok ofiserim. Allah! Siz görmeyin. <laughs>
Geldik.
Ofiserim market soygunları riskli mi risksiz midir diyeceğim. Aa.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba. Abi biz
Selamun aleyküm.
Güzel araba.
Dodge Charger yani.
Donut yer misiniz? Donut, donut.
LSPD'da böyle araç yok ya.
Yok işte Dodge Charger.
Vallahi biz bile Victoria ile dolaşıyoruz. Evet, Pidu.
Valla ne yapayım?
E biz çıksak mı, ne yapsak?
Ya arkadaşlar memur beyan oynamıyoruz.
Arkadaşlar bu kadın bana yakış dediyse bu kadındaki maske değil ben size.
Şerif departmanı. Şerif departmanı.
Ne?
Neredeler adam?
Ya.